Merhaba arkadaşlar, bugün size bütün eşyaların yerini göstereceğim. İlk dinamitten başlayalım.
Dinamit nerede ya? Ben dinamit, dinamiti bulamamıştım ha.
Üç hızlandırma iksiriyle hızlı göstereceğim. Hızlandırma iksiri üç siyah kapaklı oluyor.
Dostum iyi ki dinamiti gösteriyorsun ya. Ben bulamamıştım. Sayende dinamiti bulacağım.
Dinamit rayın altında. Sonra bu kalemunu göstereceğim. Bu kalemun bu ağaç dalının üstünde. Şimdi balıkta. Sıra kuşta.
Dostum bu parkuru yapamazsın. İmkansız parkur bu. Ha, yan geçme. Ah.
Yan geçmede ben proyum, hatırlamadınız.
Vallahi yan geçme prosu arkadaşlar, unutmuşum ya.
Buralarda duvarlar biraz gelişmiyor ama yan geçmeler uzaltılıyor. Kuşu, kuş da buradadır. Sıra örümcekte. Örümceği bulmak için yüzme iksiri yapmanız lazım. Yüzme iksirini yapmak için balıkla kuş koyun. Ama yukarı çıkmayın çünkü örümcekteki gizli yere gideceğiz.
Örümcek de orada ama ben buradan geçemiyorum. Reset, buradan geçemiyorsanız Reset Player'a ba- basabilirsiniz. Sonra bir daha küçültme iksiri yapıp gelebilirsiniz. Küçültme iksiri bir tane peri koyarsanız oluyor. Hemen küçültme iksiri yapalım. Ve küçüldü.
Küçülmesen geçemeyecek miydin buradan Azara?
Evet, o köprü gel bir daha geçemezsem bir tane bir tık daha küçüleceğim. Geçtim.
Dostum örümceğin yeri acayip zormuş ha.
Örümcek. Şimdi acı biberde. Acı biberin yerini göstermesem bulamayacaksınız.
Dostum iki yerinde göster bence.
Diyor, o zaman video çok uzun olur. Doğru. <laughs> İksir almama gerek yok ki. Spam pozisyona basıyor. Şimdi yine hızlandırma iksirini içeceğiz. Burada bir gizli yer var.
What?
Şimdi Reset Player'a bas.
Dostum gizli yeri nasıl buldun?
Şu anda güneş olduğu için burası aydındır. Ben geldiğimde hep karanlıktı.
Şimdi sıra en özel, en özel şeydi. Buradaki patates kutusu. Patates kutusunu almak için önce dinamit koyun. Sonra iksiri içmeyin. Orada kırık duvar var. O kırık duvarın yanında için. Bu tam burada iksiri içip duvarı patlatacaksınız. Birazdan patlayacak. Orayı, o, o parkuru uçma iksiriyle yapamazsınız. Şimdi, şimdi büyük olma iksiri yapın ama içmeyin. Büyütme iksirini hiç içmeyeceksiniz. Büyütme iksiriyle kaşığın üstüne basacaksınız. Sonra tekrar kendi mekanınıza gideceksiniz. Asansör de büyükken çalışmıyor. O yüzden bir tane küçülme iksiri yapmanız lazım. Ama küçülme iksirini burada için. Çünkü iksir gidiyor. Üç tane koyunca daha amaçlı oluyor ama ben bir tane de koy, ben bir tane koydum. Buradaki kaşığın üstünden parkuru yapın. Asansöre binin. Oraya çıkamadım.
Oraya çıkamıyorum. Bundan üç tane koyup deneyeceğim.
Dostum, yoksa düşündüğüm şeyi mi göstereceksin?
Ne? Şimdi buradan üç tane de kapak atın. Yok, kapak atmıyor. Atmayın. Yoksa orada resetlendiğinizde şeyiniz gider. Şimdi küçülme üç küçülme iksiriyle deneyelim. Böyle yapınca daha kolay oluyormuş. Birinden öğrendim. Dediğim çıktı. Buradaki itemi de çorbanın içine atabiliyorsunuz. Video bitmiştir.